Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte Minecraft'ta Emerald Sword deneyeceğiz. Arkadaşlar yaptığım gibi yine MyMaps'ten indirdim. Video sonunda da yine göstereceğim nasıl indirildiğini. Zaten benim geçen videodaki söyledim, App Store ve Play Store'da ücretsiz MyMaps. <coughs> Ya tipe bak. Ya benim sabah sabah tipim niye böyle ya? Oha. Neyse ben kafa atacağım yani. Atayım mı? 3, 2, 1. <laughs> Ben niye böyle yapıyorum? Zaten burada başlıyoruz. Yukarı kalalım. Ve burada bakın. Yapımcılar çok iyi yapmış ya. Aa, bu arada bakın. Şu altta şu var ya, şu balta. O normalde üçlü mızrak ama basılı tutup bırakıp attığımızda ne oluyor? Şimdi siz de görün. Tabii ki de bu oluyor. Abi her yeri yakıyor bunlar. Şurayı yakayım. Uzaktan mı atacağız acaba?
Var ya çok efsane ya. Hatta burada kalkan var ama rainbow kalkan yani. Gök kuşağı kalkanı. Şimdi aşağıya indiğimizde kılıçlar var. Bakın kılıçlar burada. Abi çok güzeller ya. Hatta şunu ve şunu alayım. Ben bunları denemedim. Jump Sword. Ha bence bizi yukarıya zıplatacak değil mi? Evet. Galaxy Sword. Ne lan? Bir şey var orada. Ne diyor? Air Sword Feeling. Air Sword mu? Boşluk. Boşluk kılıcı mı? <coughs> Bu ne? Bu ne? Ana. A. Become Obsidian diyor. Bir mob. Yok abi ben buradan uzaklaşayım. Hadi bay bay. Tam bayağı uzaklaştık. Bakın burada farklı farklı elmaslar var. Baksana Thomas mıydı ne? Thanos. Thanos var ya. Bu Thanos'un şeyi bu kolundaki taktığı var ya. Böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oğlum bu normalde 5 taşı olması gerek. Kaydır kaydır abi.
Abi şu efsane ya. Abi şunlar da gözüme takılıyor. End Sword. Aa bak beni hızlı koşturuyor. Bam. Şimdi Creeper Sword. Bir dakika, fırlatıyor muyuz bunu? Yok, fırlatamıyoruz. Şimdi ben mob koyacağım ama başka moblar da var çünkü ben oynamıştım. Ama bak burada görülmeyen şeyler var. Onlar mob. Mesela şunu alayım. Boss Steve. Hayırdır abi? Bu öldü. <laughs> İki tane koyayım. Gel lan, bununla öldüreceğim sizi. Kaçamazsın. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? En sword'da kafanı kırırım he. Bak kaçıyorlar, kaçıyorlar. Kaçamazsın lan. Wow. Aa, bu ne? Ha, bu jump sword'tu. Evet. Neyse şimdi rastgelesine tıkladım. Al şunu. Uncon kit ananı. Gel lan buraya. O kaçıyor bak. O zümrüt niye alıyor? Al. Öl lan öl. Kaçamazsın lan. Öl lan öl. Öl artık. Öl öl öl. Yeter öl.
Öldü. Başka bir şey. Saçlarım bozuluyor. Tam böyle oldu. Eski halime dönüyorum böyle. Şu sondakini alayım. Red Kick. Ona, o ne lan? Bu niye yakınlaştırdı? Yakın oldu bu niye? Neyse. Bana bak oğlum bak. Şekil şükül yapma kendini yoksa kafanı kırırım bununla. Oha. 5 vuruş öldü. Evet arkadaşlar, şimdi My Maps'e giriyoruz. Zaten geçenki videodaki yaptığım gibi şey yapacağız. Sword yazacağız. Yazdığınızda zaten ben bunu açmıştım. Buraya tıklıyorsunuz ve buradan indiriyorsunuz. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.